Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in 3. videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son items'ları yapmıştık. İtemleri yapmıştık arkadaşlar. Bunları şey yapalım. Oha, iki tane şey yapmışız ya. 4. Tamam. Stickleri de alalım. 7. Tamam. Evet, aa, bu benim sevgilim. Sevgilim, benimle evlenir misin? Hayır, evlenemem. <laughs> Ağlamak istiyorum. Öleceksin. Çünkü benimle evlenmiyorsun pislik koyun. Şimdi şey yapalım arkadaşlar. Fırın. Fırın, ocak her yerde. Fırın, ocak her yerde. Fırın, ocak her yerde. Şimdi kömür bulmamız gerekiyor. Ve çok acıkmışım anam. Ne kadar acıkmışım ben öyle. Hiç görmedim ya. Çok acıkmışım. Kaç koyun daha öldüreyim de bari. Şey olunca daha fazla canım. Oo, creeper. Neyse. Creeper'la uğraşamam. Arkadaşlar size çok garip bir şey göstereceğim. Hep pembe koyun. Pembe koyun. Pembe. Pembeleri severim. Ama yemekleri daha çok severim. Çünkü yemek yiyeceğim. Ve birkaç koyun daha öldürdüm. 16 tane olmuş. Şimdi öleceğim. Ölmeyin diye. İyiyim kaç tane. Can filansın. Şurada var mıdır? Selamünaleyküm, hayırlı işler. Adana merkez Fatih Ürkiz. Hatta Fatıma, Fatıma, Allah için Fatıma, Fatıma. Öldüm. İtemlerim gitti. Lanet olsun dostum. Lanet olsun. İtemlerim burada. Pislik creeper. Alalım hemen. Hepsini. Teker teker. Hadi gidelim. Gidelim.
Oh. Evet. Akın akın anca gittik. Her şey tamam değil mi? Evet. Her şey tamam. Ama diğer şey mi? O nerede? Şurada. Diğer kazmamı daha bekledim. Yani şimdi bizim işimiz vardı. <laughs> Onu yapalım. Pislik koyun ya. Pislik. Ne koyunu? Koyun değil. Kömür lazım şimdi. Videonun adını buldum. Kömür bulmak. Ve kazıyoruz. Kazmak çok eğlenceli. O kömür. Kazmak çok eğlenceli. Kazmak çok eğlenceli. Küre falan biterse sıçarız yani. <laughs> Aha, vallahi kömür buldum. Kömür buldum, kömür. Evet, kömür buldum. Çok iyi bir şey bu. Hatta kömür fabrikası buldum mu? Bunlarla kömür fabrikası kurarım be. Bu kadar şey yeter değil mi? Yeter. Daha tabii. İnşa, inşa. Hadi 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 hadi. Ve sadece bunu kurmak gerekli. Bir blok yok medya. Bir tane. Şimdi bu neymiş? Çakmak taşı. Çakmak nasıl yapılıyor biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Ne yapıyorum bilemedim. Isıtalım şu etleri. İki tane var. Attan deri zırh yapabiliriz ha. Çünkü attan şey çıkıyor.
Çıktı mı? Çıkmadı bunda. Biz şimdi bir şansımızı deneyelim. Hadi deri çık, deri çık, deri çık, deri çık, deri çık. Evet. Kaç tane deri çıktı? 3 tane. Çıktı. Aha. Domuz eti haramdır. Domuz eti yemem ben. Çünkü haram. Dinimize karşı. Domuz eti. Çok acı. Şöyle hazır giderken yemiş olalım da. Oh, evden kaçıyor. Eve girdin, niye çıktın? Pislik. Griyi öldürdüm senin yüzünden. Gıcık. Oha, inek varmış burada. İnekleri de alalım. Buradaki inekleri öldürelim. Oha, tekte öldü. Oha, bu da tekte öldü. Bu da değil mi? Ne güzel bir şey. Dır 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 dır. Seni de öldürelim. Öldü. Ne çıktı bunun? Mürekkep. Ve hemen eve gidip yemek yiyelim. Dırı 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 dım. Bam bam. Şimdi bir kere yesem yeter. Ne oldu lan daha demin? Bak, iki tane yedim yetti. Şimdi bunları da koyalım. Bak deri bak yaptım. Deri bak yaptım. Deri bak yaptım. Bunlar da pişsin. Böyle dım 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 dım. Bunlar da pişsin, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Pembe yok. Çok seksi. Tamam. <sighs> Arkadaşlar bugün bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.